Yücel Yılmaz'ın da Paşam'ın söylediği gibi Balıkesir'de bu işin kaptanlığını çok güzel yapıyor. Allah daim etsin başkanım. Yolunuz açık olsun. Onu birçok kardeşimiz tanıyor. Ben onu şöyle tanıtıyorum. Diyorum ki o bu yeryüzündeki mazlum coğrafyanın lideri Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşı, kader kardeşi, Vuslat Platformu Genel Başkanı Mimar Hamza Cebeci'yi kürsüye davet ediyorum konuşmasını yapmak üzere. Buyurun Sayın Başkanım.
Rektörümüz kürsünün arkasında kaybolmayayım diye seyyar mikrofonla buraya çıktı. Ben de öyle yapayım dedim. Şimdi baktığım zaman şu önümüzdeki masaya şehrin üleması burada. Yani rektörü, müftüsü, ümerası, idarecileri burada, avniyası dediğimiz iş adamları da bu salonda. Diyor ki Mehmet Akif, şairi azam, bir toplumda üç sınıf bozulmadığı sürece o toplum yıkılmaz ve ayakta kalır. İşte bu saydığım ülema, ümera, avniya. Hele de bunlar birbirleriyle dayanışırsa, Kur'an'ın ifadesiyle saffen keennehum bünyanun marsus, bir binanın tuğlaları gibi kenetlenmişse o Müslümanlar, birbirlerini seviyorlarsa, Allah Kur'an'da ifade ediyor. Siz birbirinizi severseniz gücünüz, kuvvetiniz artar ve yeryüzünde hakim olursunuz. Eğer birbirinizi sevmezseniz gücünüz kırılır, bir fitne ve fesat olur, yeryüzünde gücünüz kalmaz. Türk milleti tarih boyunca hiçbir milletin başka milletin direkt olarak esareti altına girmemiştir. Bugün nüfusu 1,5 milyara yaklaşmış olan Hindistan yıllarca İngilizlerin sömürgesi altında olmuştur. Hala Afrika'da 10 küsür devlet Fransızca konuşmaya mecburdur. O emperyal güçlerin himayesi altındadır, sömürgesidir. Ama Türk milleti tarih boyunca hiçbir zaman direkt olarak bir başka milletin sömürgesi olmamıştır. Onlar tarafından direkt olarak yönetilmemiştir. Bugün de böyledir. Üstad Mehmet Akif diyor ya, adam mısın, cihanda hürsün gez, yular takıp kimse seni sürükleyemez. Adam değil misin, gönüllüsün semere diyor. Bu millet asla kimsenin zimamına, kimsenin yularına boynunu uzatmamıştır ve bundan sonra da uzatmayacaktır. Almanya'ya gittiğimizde diyor, Almanya'daki Balıkesirlileri toplayacağız. Sonra o Almanya'daki Balıkesirlilere, Balıkesir'deki eş dost ve arkadaşlarına telefon edip Yücel Bey'e oy vermesini isteyeceğiz diyor. Bu sevgi değil de nedir? Bugün sabahın erken saat.
İstanbul'dan bizi buraya getiren nedir? Herhangi bir menfaat, herhangi bir çıkar hesabı yok. Görüyoruz ki Yücel Başkan hakikaten kendisini Balıkesir'e adamış. Balıkesir'e adamış. Şimdi bir kimsenin, öyle zannediyorum dıştan burayı seyreden biri olarak, bir insanın Balıkesir'de Yücel Bey'e rey vermemesi için kendini sevmiyor olması lazım. Balıkesir'i sevmiyor olması lazım, ülkesini sevmiyor olması lazım. Niye? Yücel Bey Balıkesir için çalışıyor, Balıkesirliler için çalışıyor, ülkesi için çalışıyor. Kısa zamanda Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı yapılmışsa, dünya çapında şu mertebeye, şu mevkiye getirilmişse bir başarının neticesidir bunlar. Onun için biz dıştan bakan bir göz olarak herhangi bir tereddütümüz yok ama seçim çok ciddi bir meseledir arkadaşlar. Tek bir reyle, Sinop'u tek bir reyle kaybetti AK Parti. Tek bir reyle seçim alınıyor, tek bir reyle bir il kaybediliyor. Onun için burada asla, asla gevşekliğe yer yok.
Ben konuşmama ablamın seslenmesiyle başlamak istiyorum. O bütün konuşmalarında böyle başlardı. Selam olsun Türk dünyası, selam olsun Türk dünyası ve İslam coğrafyasının insanına. Ganire Paşayeva kimdi? Ganire Paşayeva bir Türk dünya sevdalısıydı. Ganire Paşayeva bir dava insanıydı. O davanın ismi Türk dünyasının birliği ve beraberliğiydi. Ganire Paşayeva için Azerbaycan neydiyse Türkiye'de oydu. Ganire Paşayeva için Azerbaycan neydiyse Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan oydu. Hiç fark koymazdı. Ganire Paşayeva için Karabağ Savaşı neydiyse aynı zamanda dünyanın bütün uluslararası platformlarında Karabağ kadar Türkiye'nin ve Türk coğrafyasının davasını savunan bir savaşçıydı. Ben Ganire Paşayeva'nın kız kardeşi, aynı zamanda onun yolunun yolcusu, onun davasının devamcısıyım. Çünkü eski bir diplomat olarak çok güzel anlıyorum Türk dünyasının birliği, beraberliği ne için önemli. Biz çok güzel biliyoruz ki Türk dünyasının gücü Türkiye'nin gücüdür. Eğer Türk Birliği kurulursa Türkiye bölgesel ve dünya gücü olur.
Kardeşlerini çok iyi bilmesi lazımdı. Azeri, Türkmen, Kırgız, Kazak diye biri yok. Azerbaycanlı var, Azerbaycan Türk'ü var. Kazakistanlı var, Kazakistan Türk'ü var. Sen ucusun, ben bucuyum, senin dilin bu, benim mezhebim bu. Bunları bir kenara bırakmamız lazım. Biz hepimiz bir çatı altında birleşmeliyiz. Eğer biz birleşirizse Türkiye güçlü olur. Türkiye güçlü olursa Türk coğrafyası güçlü olur. Azerbaycan güçlü olur. Kazakistan, Kırgızistan güçlü olur. Odur ki hepimiz birey olarak üzerimize düşen bu sorumluluğun farkında olmamız lazım. Sadece her şeyi siyasi iradeden değil ve bizim de siyasi iradeye büyük destek olmamız gerekmektedir. Bir organizasyon insanlarımızı bir araya getirerek aydınlatan, gerçeklerimizi ve gelişimimizi anlatan bir platform. Böyle platformların çok olmasını arzu ediyorum.
Vuslat Platformu Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin etkinlikleri ve yerelden genele konulu bir söyleşi düzenledi. Ama sonucu gerçekten bütün sevenlerimin, bütün beraber gönül paylaşımları yaptığımız insanların hepsi buradaydı. Şaşırdım. Biraz benim seçimlerle ilgili desteklenmem konusunda yapılmış çok etkileyici, beni de gururlandıran bir program oldu. Gelen, katılan, sponsorluk yapan tüm dostlarıma teşekkür ediyorum. Neler yapıldığını bilen insanların özellikle bu kadar şehir varken Balıkesir'de benim için gelip böyle bir programı organize etmeleri kendimi çok değerli hissettirdi. Kimseyi mahcup etmemek için bir kez daha daha çok çalışmamız gerektiğinin farkına vardım.
Vuslat platformumuzun organizasyonuyla güzel bir toplantı gerçekleştirdik. Yerelden genele kamu hizmetleriyle alakalı burada kıymetli hatiplerimiz güzel konuşmalar yaptılar. Ben toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu vesileyle Vuslat platformumuza da burada toplumumuzun tüm kesimleriyle bir araya bizlere de getirdiği için teşekkür ediyorum.
Şunu düşünüyordum. Biz İstanbul'da genellikle bu programları yapardık. İstanbul'da hakikaten programın sonuna kadar insanlar dışarıya çıkmazdı. Acaba burada Balıkesir'de de bu disiplini sağlayabilir miyiz diye düşünüyordum ama Balıkesir insanının son derece efendim misafirine alaka gösteren ve hakikaten işi sonuna kadar dinleyen bir ekip, bir kitle burada idi ki çok beni memnun etti. Heyecanlı sabahın erken saatinde aracılığınızla da bütün katılımcı arkadaşlara tekrar ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Vuslat Platformu Başkanımız Sayın Hamza Cebeci Başkanımız, aynı zamanda abimiz, büyüğümüz. Bugün bize böyle bir sürpriz yaptılar Yücel Başkanımla beraber, haberimiz olmadığı halde.
Gerçekten kendilerine içten son derece teşekkür ediyorum. Şehrin her kesiminden insan var, iş adamı var, STK başkanlarımız var, siyasiler var, muhtarlar var. İnşallah 31 Mart'ta onların başlarını öne eğdirmeden tarihi bir farkla Balıkesir'de Yücel Başkanımı tekrar başkan yapacağız.